Tamam oldu. Bu zamanda yaşayan insanlara seslen ki güneş batıdan doğacak. Dağlar renkli pamuk gibi saçılacak, gök eriyik maden gibi yaracak ve siz bunu göreceksiniz. Bu Rabbinizin size son uyarısı. De onlara söyle. Allah anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorlar diyecek de ki Rabbim bilir. Hadisler ya da alimler böyle söylüyor, iddia ediliyor. Ya da güzel yaşayan bir adam abdestsiz yere Rabbisinden başka bir şey düşünmeyen Allah'ın veli bir kulu bir perdede Allah Celle Celaluhu her şeyi ona gösterir ve ayna olduğu gibi her şeyi gösterir ve onu görür. Allah Celle Celaluhu onun kalbine tek tek bunları söyler ve değerli kardeşler onunla konuşur ve söyler. Bunu bunu yapın. Sesleniyorum Allah'ım, kimse dinlemiyor. Sen sadece uyarmakla yükümlüsün. Geri kalanı bana kalmış. Sen hidayetsiz olanları bırak. Sen iyi olanlara seslen.
Benim gönlüm sensiz her zaman yanar. Yıllardır içimde sönmedi.
Hepinizi seviyoruz kardeşlerim. Her şey dünyada yalan. Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen o yalan diyor ya. Hepsi yalan benim kardeşlerim. Gerçek olan tek şey sevgi, aşk.
Yak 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 yak, gönül hasretinle nasıl duracak? Yak sultanım yak, yak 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 yak.
Ve bunların en temizi, en ulvisi, en güzeli Allah Celle Celaluhu ile olan aranızdaki aşktır. En büyüğü. Siz onu yaşadığınızda, ağzınıza bir bal çalındığında, maneviyat balı çalındığında artık dünya, her şey, toz, toprak, içindeki şeyler sizin için ölmüş, bitmiş, gitmiştir. Daha size dünyadan bahsetseler boş gelir. Size Allah Celle Celaluhu ve Resulü'nden bahsetmekten başka önemli bir şey yoktur. Bir başkasından bahsetmek isteyenleri dinlemek bile istemezsiniz. Onların yanında durmak bile istemezsiniz. Gerçek askerler sırtlarında evi. Yani nerede yatıyor, nerede kalkıyor belli değil. Rabbisini anlatıyor, onu anlatıyor, onu tanıtıyor. Dünyanın her yerinde geziyor. Zaman sahibiyle beraber oluyor ve diyor ki ben buradayım, beni ne yapacaksın? Bir çamaşır mandalı olabilirim ya da bir ip olabilirim ya da ben burada bir elektrik direği olayım, üzerime bir kablo bağla. Böyle durayım. Ne işe yararım diye ona soracaklar. Onlar kadınların içinde bulunduğu 313-314 kişidir. Gece abittir, gündüz bir aslan gibi saldırırlar diyor yani. Hiçbir kınamacının kınamasından kınanmazlar.
Yak sultanım yak, yak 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 yak. Gönül hasretinle Nasıl duracak? Yak sultanım yak, yak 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 yak.
Allah Celle Celaluhu nasip etsin de iyiliklerimiz fazla gelsin. Kitabımızı sağ elimizden versin. Allah Celle Celaluhu hayırlı amellerle bulmayı, hayırlı insanlarla olmayı, zamanın hayırlarıyla bulunmayı, zaman sahibiyle olmayı nasip etsin.
Gönlüm sana bir gün varacak.